Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell TV Plus'ta cihaz değişimi nasıl yapılır, cihazımı nasıl değiştirebilirim sorularına bu videomuzda yanıt vereceğiz. TV Plus paketinizdeki içeriklere en fazla 5 cihaz üzerinden erişebilirsiniz. 5 cihaz limiti üyeliğinize bağlı tüm profiller için ortaktır. Cihaz değişimi için 532 Turkcell müşteri hizmetlerini arayın. Eğer Turkcell TV Plus cihazınızda herhangi bir sorun yoksa bu cihaz değişimi yapılmayacaktır. Ama tabi sizin talebiniz doğrultusunda Turkcell müşteri hizmetleri buna karar verebilir. Yani cihaz değişimine onay verebilir. Bunun için 532 arıyorsunuz. 532'de sizlere hangi birime bağlanmak istediğinizi soracaktır. Buradan siz TV Plus bölümünü tuşlamanız gerekiyor. TV Plus bölümünü tuşladıktan sonra müşteri hizmetleriyle görüşme gerçekleştirebilir. TV Plus cihazınızın değişimini onlardan talep edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.